Elif, kızım iyi misin? Ha? Yoruldun tabii. Gel, gel şöyle biraz otur. Hı? İyi misin kızım? Çok yordun kendini, gel.
Elif'ciğim ne oldu? Ağrıların mı var?
Ha? İyi misin kızım?
Tamam bir hastaneye götürelim, kontrol ettirelim. Sakin ol.
Su vereyim mi? Ha? Sana risk almayalım dedik. Bu Ayşe'nin sözüne güvendik, buraya geldik. Ne olacak şimdi?
Efe! Bağırma, kızı da panikleteceksin. Tamam, bir şey yok.
Tamam, tamam.
Hastaneye götüreceğim, bir kontrollerini... Ya bana güvenir misin?
Tamam, tamam peki.
Hastane hemen şurası, ben bir götüreceğim, bir kontrollerini yaptıracağım.
Tamam.
Sen git Ayşe'nin yanına, ters bir şey olduğunu anlamasın.
Tamam. Tamam, hadi tamam.
Hadi.
Hadi canım.
Gel, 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 gel. Hoppa, yok bir şey. Tamam.
Beni haberdar edin, tamam mı?
Panik olma. Bir şey yok. Gel canım benim, gel, merak etme, bir şey yok.
Sinan,
Heh.
senin kardeşin babandan da hızlı çıktı. Baksana.
Ne kardeşi ne hızlısı.
Hoş geldin Ferit.
Hoş bulduk yenge.
Hoş geldiniz.
Merhabalar.
Tanem, üniversite arkadaşım.
Öyle mi? Çok memnun oldum.
Ben de.
Bak yeriniz abinlerin yanında şu masada. Geçin hadi.
Abim, tanışıyorsunuz zaten. Tanem üniversiteden, hatırlıyorsun. Yengem, Leman. Yeğenim canım, Mügem. Tanem.
Merhaba. Memnun oldum.
Davetsiz misafir kabul ediyor musunuz bilmiyorum ama ben bunu Zeytin için getirdim.
Öyle mi? Hiç gerek yoktu, zahmet etmişsin.
Yıllar önce ben de böyle sünnet olurken yine toplu bir sünnetti. Azade Sancakzade'nin meşhur hayır işlerinden. Herkese hediye gelirdi. Benim kimsem olmadığı için bana hediye gelmezdi tabii. İnsan bunları düşününce ben de Zeytin'e hediye almak istedim.
Zeytin orada.
Aman dur. Merhaba Ayşe, nasılsın?
Ne var ya? İyiyim Yaman, sen nasılsın?
Ben iyiyim.
Hoş geldin.
Sana hediye getirdim.
Kalp Yarası A T V'de.